Efendim ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, Judith, bir buçuk saatlik bir konuşma videom var. Onu buldum. Buldum. Ama yayınlayacağım günü ben çok iyi biliyorum. Bugün utanmadan kalkıyorsun Feride'nin annesine, ölmüş annesine rahmet dile- dileyeceğine e, değişik ithamlarda bulunuyorsun. Dayanamadım. Kolay kolay makyajsız çıkmam. Haksızlığa gelemem. Benim annem de öldü. Benim babam da öldü. Sen oradan borunu öttüremezsin. Senin orada ne yaptığını ben çok iyi biliyorum. Konuşmalar var bende. Var. Ama Feride'ye yapmayacaktın. Keşke bana söyleseydin. Ya. Sen ancak buna benziyorsun. Judith. Ha şuna. Şu bile senden üstün. Nedir efendim? Kalkmış. Aa, şok oldum gerçekten efendim. Ha Zümrüt etti etti. Feride onu şey yaptı. Arkadaşlar, Zümrüt'ün kalbini biliyor. Ama Zümrüt'ün kalbini bildiği için ne? Ben de Zümrüt'ü Zümrüt'e yakıştıramadım. E benim de ağzımdan çıktı. Hadi ben feyiz alıkıyorum. Da öyle söylüyorum. E siz ne yapıyorsunuz? Demek ki orada değişik şeyler yıkıyorsunuz. Sen kimsin Judith? Feride'ye laf söylüyorsun. Ha? Kimsin? Cüretin ne? Adını değiştireceksin. J'nin yanına C yazdıracaksın ki cüret olamazsın sen. Senin cüretin ne ya? Ahlaksız. Terbiyesiz ukala. Yol göndermedi. Göndermesi mi lazım? Kadın hastanedeyim dedi. Göndermedi diye hanım ayağa kalkayım vadilik mi yapayım? Başkalarıyla mı karıştırdınız beni?
Bir de Feride'ye ya. Aa, ahlaksız. Feride sana bin basar. Aynı Sibel Baysal ablası gibi. Adım attığı yer para. Sen insanları buradan Türkiye'de vaatlerle belirli bir çeyiz permisi olaraktan oluyordu ya. Ha, onunla kandırıp da öyle yolunu buluyorsun. Sen kendin anlattın bana bunları. Onlardan birisi ha, o arattırıyor. O Judith midir nedir? Feride'nin pışarını ye. Attığı adım olamazsın sen. Değil Necati değil. Necati olsa bakarım. Bu saat aramaz, o evinde. Bir şeye ihtiyacım olursa telefon ederim gelir. Utanmadan bir de Feride'ye ya. Feride herkese koşuyor. Sadece bana değil. Nankör Judith. İblis. Bunu da senin için giydim. Bu bile senden üstün. Neyin peşindesin sen orada kalkıyorsun ona? Annesine laf söylüyorsun. Veya şahsına. Kimsin sen? İkiniz Deutschland, Almanya'dasınız. Demek ki Feride çok kazanıyor. Çünkü dualar alıyor. Ama Judith sen bir dualar alıyorsun. Aranızdaki fark bu. Bir de Feride senden çok çok güzel. Ondan dolayı çekemiyorsun. Ya. Bir de Feride senin gibi de dolandırıcı değil. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Bir buçuk saatlik görüşmemiz, telefon görüşmemize diğer laptopumu yarın gidip balıklar, e, balıkçı işhanı var Kızılay'da, Sıhhiye'de. Oradan alacağım, özellikle oradan çıkartıracağım.
Oturan ses kaydı şey ses e, taklitine gerek var mı ya? Kalkmış ne diyor Feride'ye ya? Utanmaz. Adi. Senin annen ölü değil mi? Babanla yaşıyorsun sen. Dangalak. Ecnebi. Her ne kadar diyorsak din, ırk, cinsiyet ayrımcılığı olmasın diyerekten buyurun efendim. Az önce ne oldu? Feride'ye saldırı oldu. Hem de ölmüş annesine. Şahsına söyleseydin ya. Küstah. Terbiyesiz. Hadsiz. Kimsin sen? Almanya'da yaşıyorsun da ne oluyor? Bir de bana derler. Hadi tamam ben fiz içiyorum. İlerleyen saatlerde alttan yazılan yorumlara takılıyorum. Ona buna laf söylüyorum. Madelik yapıyorum. E sen? Demek ki sen Fiz'in aylasını, kurusunu, naciyesini orada içiyorsun. Dangalak. Ne zannediyorsun sen kendini? Kimsin?
Feride'nin he, anasını gollerim.
Ses tonunu yaptırsan dahi on tane değil. yirmi doçent e, düzeltemez senin o ses tonunu. Sen kimsin ulan benim Feride'me? Laf söyleyeceksin. Ne şahsına ne ailesine. Babanla yaşıyorsun sen orada. İnsanları burada evlilik vaadiyle kandırıp oradan çeyiz permisi olaraktan nemalanıyorsun. Dangalığa bak. Sadece Feride için değil. Feride çok mükemmel bir insan.
Çok seviyorum Feride'yi. Başkasına da öyle yapsa yine aynı tepkiyi veririm. Ama Feride'den dolayı desteğini gördüğümden, kalbini, yüreğini bildiğimden dolayı Feride bunu hak etmedi. Etmiyor. Sen kimsin? Ya birisi arıyor, menajer kolisi mi? Bakamıyorum da. Önemli değil. Önemli olan burada kendi düşüncelerimi alanen haksızlığa gelemiyorum. Sen kimsin orada? Baban, babana bakıyorsun. Ee, Feride'ye gelince laf söylüyorsun. Söyleyemezsin. Almanya'da konsolosluk varsa başkent Ankara'da da Almanya konsolosluğu var. Senin paran seni kurtarmaz. Jüdüt müsün neysin? Tamam mı? Yaptığın açıklar benim elimde. Bana anlattın. Boş bir kadın değilim ben. Çok akıllıyım. Çok zekiyim. Nerede nereye? Elimde delillerle, kanıtlarla götüreceğim bir belge, kanıt, ses varsa götürürüm. kırk sekiz raporuma bakmayın. Çok akıllıyım ben. Haksızlığa da gelemem. Feride'nin de pışarını ye, o annesine ettiğin hakaretler de kurban oldum Allah, senin baban da ebedi kokuriye bu gece naşlasın. Ayağımı da indiriyorum. Tamam mı? Judith müsün, müdüt müsün? Almanya konsolosluğu olsam, Almanya başkanı olsam ben seni Almanya'ya ba- barındırır mıyım o tiple? He? Derler ya bizim tabirimizde. Tipe bak, çay demli. Çayda gene tavşan kanı var. Sende hiçbir şey yok. Nankör. Sonradan görme. İnsanlara ancak böyle yapıyorsun. Terbiyesiz.
Sibel Hanım beni köylümü oluyor. Ee, e, Feride senin ananı e, şey.
Ne? Bu ses tonu ne? Benim cırtlak çıkan ses tonu senden daha mükemmel. Git on ameliyat geçer. Ses tonunu düzeltemezsin. İnsanın kalbi kötüyse dışına vuruyor. Sen de öylesin. Allah seni bildiği gibi yapsın. O Feride'ye, Sevengül'e laf söylediğin için. Kimi ağlattıysan, kimi üzdüysen bilmiyorum. Ama bugün şahit oldum. Gözlerimle, kulaklarımla şahit oldum. Feride'nin ölmüş annesine yapmış oldukların inşallah seni babana döner. Sana da dönsün. İzlenme peşinde olmuş olsaydım şu an elli beş altmış kişi izliyor beni. Yayın, videoma son veriyorum.